Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyoruz. İki cihan serveri diyoruz. Daha alemler halk edilmeden diyor Allah benim nurumu halk etti. Benim nurumdan da tüm alemi halk etti. Allah Allah. Hazreti Muhammed'in hakikatine bakar mısın? Sen şimdi bunu nasıl bir beşer olarak görebilirsin ya? İşte kendi özümüzü bilmediğimiz için karşımızdakini de bilmiyoruz, tanımıyoruz. Yani mevzu bu. Yine kendimize gafiliz, kendimize cahiliz. Kendimizle barışık değiliz. Kendimizi tanımıyoruz, kendimizi sevmiyoruz. Kendimizle bir türlü dost olamadık. Kendimize çok uzağız. İçimizde kendimizi bir türlü bulamadık. Huzuru yakalayamadık. Kendimizle mutlu değiliz. Kendimizi sevmiyoruz. Elimizden gelse kendimizi terk edeceğiz. Ama terk de edemiyorsun. Kendinden kaçış yok. Yok yani. Ne varsa sende var kardeşim. Ne ararsan kendinde arayacaksın, kendinde bulacaksın. Senin dışında bir şey arama. Bulamazsın, bulamayacaksın. Ahiret dediğimiz, öbür dünya dediğimiz senin iç alemin. İçin dışı açılımı. Senin iç alemin ahiretin. Öldüğün zaman da içinin dışa açılımıdır yani. Budur yani. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşredilirsiniz. Sen kendi vücut ülkende Allah'ı bulduysan, Resulünü bulduysan, ona iman ettiysen tamam kardeşim. Sen gönül alemini cennete dönüştürdüysen tamam, senden cennet çıkar. Eğer cehennem gibi bir hayat yaşıyorsan cehennemlikten de cehennem çıkar yani. Başka bir şey çıkmaz kardeşim. Siz siz olun, kendinizle mutlu olmasını bilin. Becerin yani bir şekilde. Zaten bu iman, bu tevhidde bize bunu öğretiyor yani. Kendimizle mutlu olmayı, kendimizi sevmeyi, ama bu sevmek bir bencillik değildir. Tam aksine kulluğunu bilip sevmek.
Kendi asliyetini bulup, asliyetini tanıyıp, onunla onu sevmek. Ama önce bir kulluğumuzu bilmemiz lazım, bulmamız lazım. Kulluk çok yüce bir makamdır. Abduhu ve Resuluhu. O Muhammed ki Allah'ın kulu ve Resulüdür. Önce kulluk, sonra Resullük. Kul olmadan Resul olunamaz. Kul olmadan Nebi olunamaz. Kul olmadan veli olunamaz. O makamlara gelinemez. İlle kulluk. İşte ehlullah'ın sırrı bu. O hiçbir olaya müdahale etmez, karışmaz. Kendi enfüs afakta da karışmaz. Ne tecelli ederse o. Yani sohbet yapılırken bir planlı, projeli bir şey söylenmez. Doğaçlama sohbet yapılır. Bir kitaptan nakledilmez. Ha, kitap okunmaz mı? Tabii ki okunur. Yeri gelir bir kitapta okuruz. Yeri gelir bir ilahi okuruz, onun üstüne, üzerine sohbet de yaparız. Eyvallah yani. Bir ayet okuruz, ayetin üzerine de sohbet konusu olur. Bunlara biz karşı değiliz. Ama bizim meşrebimiz genelde doğaçlama sohbetler olur. Hangi melami meclisine giderseniz gidin, dergahına giderseniz gidin, ne ilham edilirse onu anlatır. Bazen tekrar gibi olur. Evet olur. Demek ki tekrara ihtiyacımız var. Namazda da Fatiha'yı biz her rekatta okuyoruz. Tekrara ihtiyacımız var kardeşim. Var. O senin ehlullah dediğin gecesini gündüzüne katmış, her nefes Allah ile Allah der zevkine ermiş. Siz onu işte güçte zannedersiniz, onun her hali zikrullah'tır yani. Zikrullah'ın vücut bulmuş halidir ehlullah. Onun yemesi, oturması, onun suskunluğu tefekkürdür. Konuşması zikirdir yani. Onun çalışması ibadettir. Fiilullah'ın mazharıdır o yani. Onların uyumaları, yatmaları ibadettir yani. Onlar bizler gibi uyuyup yatmaz ki. Onlar uyudukları zaman dahi kalpleri hep müşahedede, mana aleminde gezer onlar yani. Onlar rüya görmez, onlar mana görür. Onların gördüğü mana ertesi gün vücut bulur.
Habir olan kimdir? Allah'tır. Her şeyden haberdardır. Bizi de haberdar etti işte. Tüm sıfatlar Allah'ın be kardeşim. Senin bir şeyden haberin varsa Allah'ın habir sıfatının mazharı olduğundandır yani. Sen de o haberi gider birine duyurursun. Heh. E Allah'ın o esması senin değil ki. Yani nereden tutarsan tut, yol ona çıkıyor kardeşim. Onun dışında bir şey bulamazsın. Tüm esmalar, tüm sıfatlar onun. Sana bana bir şey bırakmıyor yani. İnsan benim sırrım, ben insanın sırrıyım diyor. İnsan Allah'ın sırrının mazharıdır yani. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu manada bize Allah çok ama çok anlayış versin. O anlayış vermedi mi biz anlayamayız. Kavrayamayız. Allah bize o sevgisini tecelli ettirsin ki biz de sevelim yani. Bize o ilmiyle tecelli etsin ki biz de bilelim. Yoksa o tecelli etmese biz ne bilebiliriz, ne sevebiliriz. Hiçbir şey yapamayız. Ne yapabiliyorsak bilin ki o yaptırdığı içindir. O yaptığı içindir. Onun dışında bize ait bir şey yok dostlar. Hep O'nundur. Hepimiz O'nunuz yani. Ona aitiz. Bize ait bir şey yok. İyi ki de yok. Ha var diyor musun? E tamam. yirmi otuz sene sonra görürsün. Var mıymış yok muymuş. Alınınca görürsün. <laughs> Niceleri gitti bu alemden değil mi? Ne alimler ne ulemalar geçti bu alemden. Ne çok bilenler vardı. Hepsi gitti. Annemiz vardı, babamız vardı, atamız, ceddimiz değil mi? Hepsi bir kardeşlerimiz, abilerimiz neyse. Hepsi gitti abi. Onlar da konuşuyordu, geziyordu, düşünüyordu, kızıyordu, seviyordu. Hani nerede? Kızan nerede? Yiyen nerede? İçen nerede kardeşim? Nerede? Hani ben yapıyorum, ben ediyorum diyordun ya. Neredesin? Hani kardeşim?
Kimmiş senden yapan ya? Bak elbisen dahi kalmadı, çürüdü gitti. Ne etin kaldı ne kemiğin kardeşim ya. Hani yapan nerede? Et kemik mi yapıyormuş? Hani? Şu anda da bak et kemik bu elbise giy giyinmişiz. Et kemik mi yapıyor yani bu bütün bu konuşulanları, düşünceleri, sohbeti, muhabbeti, yemeği, içmeyi, gezmeyi, yatmayı, kalkmayı, bunları biz nasıl yapabiliyoruz arkadaş? Biz mi yapıyoruz yoksa bizden bir yapan mı var? Hani bir reklamlar vardı ya, mutfakta biri mi var diye. Evet, bu mutfakta biri mi var acaba? Evet, sende biri var. Gel dön o biri tanı ya. Nasıl yapabiliyor yani? Bu göz nasıl görür? Bu kulak nasıl işitir? Bu ağzımızdaki tat, lezzet nereden, nasıl gelir? Yiyorsun ekşi diyor, yiyorsun acı diyor, tatlı diyor. Nasıl bunu bilebiliyor bu ağız? Allah o tadı aldı mı tadamıyorsun. İşte değil mi? Covid diye bir hastalık geçirdik. Belirtileri neydi? Koku ve tat kaybı oluyordu değil mi? Yiyorsun hiçbir şey tadamıyorsun. Hadi tadıyordun ya üç gün evvel, şimdi niye tatmıyorsun? Ağız gene senin ağzın, hadi tatsana. O tadı aldı değil mi? Ne oldu? Koku alamıyorsun kardeşim, ne güzel mis gibi kokular vardı değil mi? Gül koklardın, kolonya, parfüm neyse güzel kokular koklardın. Şimdi hiçbir şey koklayamıyorsun. E gene burun aynı burun, hadi alsana kokuyu. E sen kokluyordun ya, hadi kokla. Çekiyorsun çekiyorsun burnuna, yok bir şey hani. Ya kardeşim sen bu kadar acizsin ya. Ağzındaki tattan, burnundaki kokudan haberin yok. Bir de ben yapıyorum, ben yerim, ben içerim. Ya sen nasıl yaparsın kardeşim? Senden bir yapan var ya. Anla artık be arkadaş. Bütün vücut ülken senin meleklerle donatılmış. O ağzındaki tadı işte o meleklerden alıyorsun. Yani onlardan görevini aldı mı tatmat yok. En ufak bir şey olur kulağın işitmez. En ufak bir şey olur gözün görmesi azalır. Belirli bir yaş zaman gelir hafıza yavaş yavaş zayıflar. Hani çok akıllıydın ya, ne oldu?
Gidiyor arkadaş, gidiyor. Bak yavaş yavaş elinden alınıyor. Ya gidiyorsun arkadaşım, alınıyor elinden işte. Hani benim benim diyordun, yok senin değil. Anla artık diyor. Anla, ölmezden evvel öl. Sahibini tanı. Tanı kardeşim. Gideceğin yere garip gitme. Garip kalma. Arif ol, aşık ol, sadık ol. Tanı. Her nereye gidersen git, onun ne olduğunu bil. Her nereye bakarsan bak, cemali yare bak. Onun için Hazreti Ali diyor ki, bugün diyor şu an bütün perdeler kalksa Allah'la yakinim artmaz diyor. Ne bir adım ileri ne bir adım geri, aynıdır diyor. İmana bak ya. O da insan, sen de insansın kardeşim, biz de insanız. Aynı yeryüzü, aynı güneş, aynı ay, aynı hava. Değişen ne? Hazreti Resul diyor ki Allah var idi, onunla birlikte hiçbir şey yok idi diyor. Hazreti Ali de aynen şöyle diyor. Elan da öyledir ya Resulallah. Allah vardır, onunla birlikte hiçbir şey yoktur diyor. Elan da öyledir diyor. Şu anda da öyledir. Varlık onun varlığı. Artık burayı tefekkürle anlayacağız. Ne demek ben de yokuz, ben de yokum, biz de yokuz. Madem o var. Bunu biraz tefekkür etmemiz lazım. Bu sadece cümlesinde de kalmamamız lazım. Zikrullah ile birlikte bunu tefekkür edip irfaniyetle anlamamız lazım. Allah o anlayışı bizde halk etsin inşallah. Ehlullah o makamlara gelmiştir. Mürşidi kamiller, hak mürşitler o makama gelmiştir, getirilmiştir. Oradan söylerler. Onların meratip ve makamatları vardır. Ayet makamı, hadis makamı, hadisi kutsi makamları vardır. Velayet makamları vardır. Tevhidi ehval, tevhidi sıfat, tevhidi zat, bunlar velayet makamıdır, veliliktir yani. Tevhidi ehval veliliğin ilk basamağıdır. Bir salik enfüs afak, hareket sükün, süveri berzayede tevhidi ehvali zevk ediyorsa Allah'ın veli kuludur.
Ama derece derecedir. Velilik de derece derecedir yani. Tevhid-i sıfat, tevhid-i zat, bunlar hepsi velayet kapısıdır. Velayet veliliktir yani. Makamı cem, kurbu feraizdir. Farzın, ayetin zuhur ettiği yerdir. Kurbu nevafil, Hazretül Cem'dir. Orası hadis makamıdır. Kabe Kavseyn, orası hadisi kutsi makamıdır. Yani Hazreti Resul bu makamlardan söylemiştir. Ehlullah'a bu sırrını vermiş. Ancak o zaman ayniyettedir, sefa kelamlı olmaz ifade edilebilir. Ayniyete gelmeden o sefaya erişemezsin ki. Yoksa kelamla bunlar anlaşılamaz. Kardeşim anlayamazsın. Bu saydığım makamları ezbere de biliyor olabilirsin. Kitaplarda yazıyor çünkü. Bunları okudun, bildin diye sen şimdi o hali yaşıyor demek mi yani? Hayır be kardeşim, yaşamıyorsun. Yaşayamazsın. Seyri sülük görmen lazım. Bir mürşidi kamil tarafından onlar sana telkin edilmeli ve sen de yaşamalısın. Yoksa onları bilmek bir şey ifade etmez kardeşim. E, Kur'an-ı Kerim'i de biliyoruz. Bilmek bir şey ifade etmiyor ki. Yaşıyor musun kardeşim? O ayet sende vücut buluyor mu? Buluyorsa ne mutlu. Veya bir hadisi ezbere bilebilirsin. O hadis sende hayat buluyor mu, değil mi? Yaşıyor muyuz yani? O zaman biz kendimizle uğraşacağız. Kalbimizde bir maraza varsa onu düzelteceğiz. Aklımızda, dimağımızda, düşüncelerimizde bir hastalık varsa onu düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğiz? Zikrullah ile, tevhid ile, meratib ile, makamat ile, Allah aşkıyla, Muhammed aşkıyla bu temizliğe dahil olacağız inşallah. Akıl temizliği, gönül temizliği, temizleneceğiz kardeşim. Bu şirkten, yanlış düşüncelerden, kötü düşüncelerden, vesveseden, sıkıntıdan, debdebeden böyle kurtulacağız ya. Başka türlü kurtuluş yok kardeşim. Onun için bize ne geliyorsa düşüncemizden geliyor abi. Kötü düşünüyorsun, sıkıntıya giriyorsun yani. Giriyoruz yani. Hepimizin hastalığı bu değil mi? İnsanın hastalığı bu. Ben içinden bir sıkıntı gelir, bir işte vesvese gelir. Ne oldu, ne olmayacak, şu oldu. Senin elinde de değil.
Ama işte bir boşluk var, bir yerden sızıyor demek ki kardeşim. Ne yapmak lazım? Boşlukları tıkamak lazım. Zikrullah ile birlikte. O gelse bile o zikrullah onu böyle yakar yıkar atar yani. Atar abi. Niye? Hoş düşünüyorsun artık kardeşim ama dünya yansa bir tutam otum yanmaz demiş adam. Niye? Otum yok demiş yani. Yok, otu da kalma. Hiçbir şey yok adamın. Yani dünya yansa ne umrunda değil. Niye? Biliyor ki bu mal, mülk, dünyada, evrende, kainatta onun. Onun yani. Neyin var ki yani neden korkacağım yani? Bir canın var idi, o da var zannediyordun, onu da ölmezden evvel öldürdün, verdin. Bitti. Daha senin neyin var ki neden korkacaksın? Ver kardeşim, ver kurtul derler ya. Ölmezden evvel öl, kurtul. Nasıl öleceğiz? İşte bu sohbet, muhabbetlerle birlikte fena fillah zevkiyle öleceğiz. Ölmezden evvel ölmek, fena fillah olmaktır.